Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Mirror Modifier'ın kullanımını öğreneceğiz. Şimdi gelin bu modifier'ı varsayılan küp nesnesi üzerinden örneklendirelim. Öncelikle bu küp nesnesini Z ekseninde bir miktar ölçeklendirelim. Bunun için S ve Z'ye basalım ve sonrasında bunu bir miktar şöyle ölçeklendirelim. Şimdi bu nesneye birazcık yakınlaştıktan sonra Tab'a basarak Edit moduna geçelim. Ctrl R ile bu nesneyi ortasından keselim. Sağ tıklayıp onaylayabiliriz. Şimdi Z'ye basarak wireframe moduna geçelim. Ve bu sağ taraftaki vertexleri X'e basarak silelim. Evet, X'e bastıktan sonra vertices yani vertex noktalarını siliyoruz. Şimdi bu nesnenin yarısını sildik. Tekrardan solid moda geçelim. Ardından sağ tarafta Generate kategorisinden Mirror'ı bulalım. Mirror ayna demektir. Şimdi bunu seçtikten sonra eksenlerde X'i kaldırıp Y'yi seçelim. Dikkat ederseniz bu nesnenin yarısı Y ekseninde oluşturuldu. Yani bir anlamda bu parçayı ayna gibi karşı tarafa yansıttı. Şimdi buradaki vertex'i seçip hareket ettirdiğim zaman dikkat ederseniz diğer tarafta hareket ediyor. Örneğin şu ortadaki vertex'i seçip bunu isterseniz serbestçe hareket ettirebilirsiniz. Eğer bu orta bölümün kısıtlanmasını isterseniz clipping'i aktif hale getirebilirsiniz. Böylece bu ortada kenetlenir, sağa ve sola hareket etmez. Şimdi gelin burada yeni kesme işlemleri yapalım. Örneğin Ctrl R ile şu bölümde bir kesme yapabiliriz. Sonrasında 3'e basarak yüzey seçim moduna geçelim. Extrude ile bu bölümü bir miktar yukarıya kaldıralım. Evet, şöyle yeterlidir diye düşünüyorum. Sonrasında kesme işlemine devam edelim. Ctrl R ile şuradan biraz kesme işlemi yapabiliriz. Tabi bunları detaylı bir şekilde hesaplayabiliriz. Şu an göz kararı yapıyorum. Tekrar Ctrl R ile şu bölümde de bir kesme yapabiliriz. Ardından 3'e basıp tekrardan yüzey moduna geçip Shift'e de basılı bir şekilde buraları seçip Extrude ile bu bölümleri de uzatabiliriz. Evet, şu anda dikkat ederseniz oldukça taslak halinde bir sandalye oluşturmuş olduk. Şimdi modellememize devam edelim. Burayı seçelim. Extrude ile bir miktar burayı da yukarıya kaldırabiliriz. Burayı bir miktar küçültüp örneğin tekrar Extrude ile yukarı taşıyabiliriz. Sol tarafta yapmış olduğumuz değişikliği sağ tarafta da anında görüyoruz. İsterseniz bu bölümlerde de çeşitli modellemeler yapabilirsiniz.
Evet, yeniden örneğin burayı da şöyle bir miktar yukarıya doğru taşıyabiliriz ve böyle bir şekil oluşturabiliriz. Tabii ki burada ben örnek olarak böyle bir modelleme yapıyorum. Sizler çok daha güzel çalışmalar yapabilirsiniz. Hatta şu iç kısım inset ile içeriye çekilir ve sonrasında extrude ile aşağıya taşınabilir. Ya da tam tersine bir miktar şöyle yukarıya taşıyalım. Scale ile bir miktar küçültebiliriz. Evet, modellemeyi burada tamamlayalım. Buradaki modelin daha iyi bir şekilde görüntülenmesini isterseniz World seçeneğinde Cavity'yi alıp Type'ı Both'a alabilirsiniz. Böylelikle daha iyi bir gölge açılandırmasıyla modeli çok daha iyi bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Evet, tekrardan isterseniz modellemenize devam edebilirsiniz. Örneğin S ile bir miktar burayı da şöyle genişletelim. Böyle bir sandalye oluşturalım. Sonrasında bu modifier'ı apply ile onaylayabiliriz. Edit moduna geçtiğimiz zaman böyle bir modelimizin olduğunu görüyoruz. Eğer modelimizde herhangi bir çakışma varsa M'ye basarak by distance ile bu çakışmaları da ortadan kaldırabilirsiniz. Şu anda herhangi bir çakışmanın olmadığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde oldukça temel düzeyde Mirror Modifier'ın kullanımını öğrendik. Sonraki temel düzey Blender derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.